Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar ne var ne yok, umarım herkes iyidir. Evet arkadaşlar, AYT için soru bankamız vardı bir tane ve soru ödev kampı yapıyorduk ve bugün artık son günümüzdeyiz. Son iki testimiz vardı zaten ve bu dersimizde biz kimya ve elektrik ile alakalı olan test 92'yi beraber çözelim istiyorum ve sayfa 188 ve 189'u açarsak beraber arkadaşlar testimizdeki soruları çözeriz. Haydi bakalım arkadaşlar, ilk sorumuz o zaman gelsin. Evet, elimizde bakır ve nitrik asit var görüyorsunuz ki ve burada bir reaksiyon gerçekleşecek ve bu reaksiyonla ilgili acaba hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar burada bizim tabii ki elementlerin yüklerini bilmemiz lazım, bulmamız lazım. Bu tepkimeyi buraya bir daha yazayım ki daha net bir şekilde hani görelim isterseniz. Evet, buradaki bakır nitratı, bakırı biz nitrik asite attığımız zaman bakır nitrat tuzumuz artı NO2 gazımız artı arkadaşlar da H2O'muz çıkıyor. Bunu görebiliyoruz. Şimdi burada bakır tek başınayken yükü zaten neydi? Sıfırdı. Devam edelim. Hidrojen baştayken yükü artı 1. Oksijen zaten eksi 2. Bak şimdi ne yapıyoruz? Hidrojen var bir tane artı 1. Azotu biz bilmiyoruz ama 3 tane oksijenimiz var. 3 kere eksi 2 diyoruz. Ve toplam 0 eşitlersek ve burada azotumuz ne gelir tabii ki? Artı 5 gelir deriz. O yüzden azota ben artı 5 yazıyorum. Devam edelim bakalım. Bak şimdi bakır ne yapmış? Nitratla bileşik yapmış. Nitratın yükseltgen basamağı zaten eksi 1. Zaten bak o zaman buradaki 2 nedir? Bakırın yükseltgen basamağı olan artı 2'dir. Ve nitrattan yola çıkarsak bak oksijen eksi 2 zaten. 3 kere eksi 2 eksi 6. Toplam eksi 1'e gelebilmemiz için de buradaki azotun ne olması lazım? Artı 5 gelmesi lazım. O zaman bakıra artı 2 yazdık. Azota artı 5, oksijene de eksi 2 yazalım. Devam edelim bak. Oksijen eksi 2 zaten. NO2'ye baktığınız zaman oksijen eksi 2 ya. Ama oksijen eksi 2, 2 kere eksi 2 eksi 4. O zaman buradaki azotun da yükseltgen basamağının artı 4 olması lazım ki sıfıra gelebilsin. Evet, devam edelim. Hidrojen zaten baştayken artı 1, oksijen de eksi 2. Olayı bu şekilde değerlendirdik. Bak şimdi bunu böyle değerlendirdikten sonra şuraya bir silelim, yerimiz kalsın sonuçta. Ne oluyor diye bakalım. Bak şimdi bakır maddesi. Bakır sıfırdan ne yapıyor? Ürünlerde bakır artı 2'ye yükseltgenmiş. O zaman bak bakırın yükseltgenmesi, yani elektronu biz ne yapıyoruz? Sağ tarafa doğru yazıyoruz. Bakın sıfırdan artı 2'ye gelmiş. Buna yükseltgenme diyoruz. Elektron verme demektir. O zaman bakır yükseltgenmiştir ifadesi zaten doğru gelir. Peki HNO3 indirgendir demiş. Bak şimdi HNO3'teki azota bakalım. Azot artı 5'ten, evet. Bak burada değişmiyor gerçi ama şuraya değişmiş. Bak azot artı 5'ten azot artı 4'e gelmiş. Yani indirgenmiş burada, elektron almıştır dolayısıyla bir elektron almış. Artı 5 görüyorsunuz ki bir elektron alınca ne olur? Artı 4'e indirgenir. Ve bu şekilde aslında ne olmuş oluyor diye bakarsak, evet bu maddemiz azot artı 5'imiz indirgenmiştir. İndirgenen maddeyi biz yükseltgen madde diyoruz. O yüzden HNO3 maddesi indirgen değil yükseltgendir. Yani çünkü HNO3'teki azotumuz ne yapıyor? İndirgenmiştir. O yüzden biz bu maddeye yükseltgen madde diyoruz ve demiş ki bakır nitrattaki azotun yükseltgen basamağı artı 5'tir ki zaten biz öyle bulmuştuk görüyorsunuz. Bu da doğru gelir. Cevap da 1-3, yani D seçeneğimiz geldi.
2'deyiz arkadaşlar. İstemli olarak bilinen bir tane elektrokimyasal hücremiz varmış ve bu tepkimenin şematik gösterimini görüyorsunuz. Şimdi burada arkadaşlar bu bir şematik gösterimi ise zaten şöyle gösterilir. İlk başta arkadaşlar anot yazılır, sonra katot yazılır değil mi? Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme olur. Hocam bunu nasıl hatırlayacağız derseniz kimya yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bak ne olur? Katotta indirgenme, yükseltgenme de anotta oluyor. Bakın görüyor musunuz? M de zaten çok sevdiğiniz Murat Hoca'nın M'sidir diyelim arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şimdi burada elimize ne var? X'ten X artı 2'ye gelmiş görüyorsunuz değil mi? Şimdi X'ten X artı 2'ye gelirken ne yapacaksınız buraya arkadaşlar? Yükseltgenme olduğunu anlıyoruz. X'in yükseltgenmesi yani 2 elektronu biz ne yapacağız? Sağ tarafa doğru yazacağız değil mi? Bunu böyle gördük değil mi? Peki diğerine Y artı 2 iyonlarının da indirgenmesi, Y artı 2'nin de 2 elektron alarak Y'ye gelmesi oluyor. Peki neydi olayımız zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar. Yükseltgenme anot olur. Anot dediğimiz madde burası. Katot dediğimizde burası oluyor. Şimdi ben buraya yazarsam aslında burada olayımızı burada şöyle bir şey olur. X'in Y artı 2 ile tepkimesinden X artı 2'ye geliyor. Y artı 2 de Y'ye gelmiş. Tepkime bu. Peki şimdi bana burada X ve Y elementleri alakalı demiş ki bakır ve demiri biz yerine koyacağız arkadaşlar. Şimdi nasıl yerine koyacağız? Şimdi burada arkadaşlar bize ne vermiş? Bak burada indirgenme potansiyellerini vermiş. İndirgenme potansiyellerini verdiğinde E0 değeri arkadaşlar küçük olan anottur. Eğer yükseltgenme yönünü verilirse E0 değeri büyük olan anottur. İndirgenme yönünü verildiğinde E0 değeri küçük olan anottur. Bakıyorum şimdi 0.34 mu daha büyük? Eksi 0.44 mu daha büyük? Tabii ki 0.34 daha büyük. O zaman küçük olan bu oluyor demek ki. O zaman anot olan bu. Yani demir burada anot olacaktır. Ama anotta yükseltgenme olması lazım biliyorsunuz. O zaman bu tepkimeyi eksiyle çarpacağız. Yani o zaman şu olacak. Demirden arkadaşlar demir artı 2'ye gelirken 2 elektron verirken bu durumda ne olur bu durumda? E0 değeri işaret değiştirir çünkü arkadaşlar eksiyle çarptık 0.44 volt olur. Diğerine bakarsak da diğerini aynı alacağız. Bakır artı 2 ile 2 elektron aldığı zaman da bakır katısına gelecek. Burada da arkadaşlar E0 değeri 0.34 volt oluyor zaten. İkisini toplarsak bak elektronlar gider. Zaten bak istediğimiz gibi demir artı bakır artı 2 oluyor ve bu durumda da demir artı 2 artı bakır katısı oluyor. Ve E0 pil değerimiz de bu durumda ikisinin toplamı yani 0.78 volt olur. Bu durumda zaten X dediğimiz şey demirmiş oluyor değil mi? Y dediğimizde bu durumda bakır olduğunu anlıyoruz. Peki bakalım şimdi hangisi doğrudur demiş. İnceleyelim isterseniz arkadaşlar. X metali bakırdır diyor. Hayır, biz X'i ne bulduk görüyorsunuz ki demir bulduk ve demir metali miktarı zamanla artar. Hayır bakın ne oluyor? Demir aslında yükseltgeniyor, elektron veriyor. Dolayısıyla demir katı kütlesi azalıyor elektron verdiği için. Burada katı kütlesi kimin artar? Bakır katısı kütlesi artar. Çünkü bakır artı 2 iyonları elektron olarak bakıra dönüştüğü için bakır kütlesi artar. O yüzden bu ifademizde olmaz. Peki standart pil potansiyelini biz ne bulduk? 0.78 volt bulduk ama 0.10 demiş. O zaman bu da yanlış oluyor. Peki E'ye bakalım. Dış devredeki elektronlar bakırdan verilir. Hayır. Kim veriyor? Demir veriyor. Demir bakır artı 2'ye elektron veriyor değil mi? Bak şimdi demir elektron vererek yükseltgeniyor. Bakır artı 2 de indirgendi görüyorsunuz ki. Bu da yanlış oldu. Peki D şıkkına bakalım. Demir artı 2 iyonları derişimi zamanla artar. Bak ne olur?
Demir zaten demir artı 2'ye gelmiş ve burada görüyorsunuz ki bunun derişimi artmış. Demir kütlesi azalmış ama demir artı 2 iyonları derişimi arttı. Çünkü demir demir artı 2'ye dönüştü elektron vererek ve bu durumda derişimini artırmış oldu demir artı 2'nin. Cevap da bu durumda D seçeneğidir diyoruz. Geldik 3'e arkadaşlar. 3. soruya baktığım zaman diyor ki gerekli şartlar sağlanarak sıvı haldeki iridyum klorürü bileşiği elektroliz edilmektedir demiş. Peki bu bileşik diyor 96.5 amper akımla 100 saniye süreli elektrolizi sonucunda katotta 9.6 gram iridyum toplandığını söylemiş ve buna göre iridyum klorürü bileşiğindeki iridyumun yükseltgen basamağı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada iridyum yükseltgen basamağına biz artı N diyelim, tamam mı? İridyum artı N olsun. Zaten klorda yükü eksi 1. Buradaki bileşiğimiz aslında iridyum ClN bileşiğimiz bu. Şimdi burada ne olur? Aslında iridyum artı N iyonları ne yapar? N tane elektron alarak aslında iridyum katısına gelir. Ve bu olay nerede olur? Bu olay indirgenme olduğu için bu olay tabii ki indirgenme katotta olur. Bu olay gerçekleşiyor. Bir de ne var? Anottaki tepkimeyi de yazayım isterseniz. Gerçi işimiz yok onunla ama yine de yazalım. Klor eksi 1 iyonları da ne yapar? Klor gazına gelir. Ve bu durumda şuraya da iki elektronu yazıyoruz. Bu da yükseltgenme, yani eksi 1'den 0'a yükseltgenme olduğunu anlarız. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme oluyor zaten. Şimdi bunu böyle gördükten sonra arkadaşlar diyor ki bak şimdi 9.6 gram iridyum katısı birikiyormuş. Hemen bunun kaç mol olduğunu bulalım. Şimdi normalde 1 mol iridyum olsaydı bu aslında 192 gramdır. Evet. O zaman 9.6 gramsa kaç moldür? 96 olsa 0.5. O zaman 0.05 gelir. 0.05 mol elimde iridyum var. Evet bak bunun mol sayısını bulduk. Pekala bu böyle bulunduktan sonra ne yapalım arkadaşlar? Şöyle bir şey yapalım. Acaba devreden ne kadarlık yük geçiyor? Şimdi bizim olayımız ne? Q eşittir I çarpı T. Peki ne kadarlık amperimiz var akımımız? 96.5. 96.5 çarpı 100 saniye. Arkadaşlar buradan ne olur diye bakarsak 9650 kulomb. Bak devreden bu kadarlık yük geçiyor, tamam mı? Şimdi bu ne demek aslında diye bakarsak bak şimdi. Normalde 1 mol elektron geçseydi devreden 96.500 kulombluk yük geçmiş demektir. Peki arkadaşlar diyor ki bize burada 9650 kulomb yük geçiyor. Biz bunu böyle bulmuştuk. O zaman bu kaç mol elektronun yüküne eşittir? Evet görüyorsunuz ki 0.1 mol. Yani devreden 0.1 mollük elektron geçiyor. Evet yani buradaki elektronun mol ise 0.1 mol. Peki burada neyi ifade eder aslında? Şunu ifade eder. Bak 1'e karşılık N. 0.05'e karşılık 0.10. Yani bak kaç katı? 2 katı. O zaman buradaki N'de ne olması lazım? 1'in 2 katı olması lazım. Yani N değeri 2 olması gerekiyor. Ve cevap da bu durumda A seçeneğimizdir diyoruz. Geldik 4'e arkadaşlar. Şimdi aşağıda 3 farklı çözelti var görüyorsunuz ki. Evet bakır 1 nitrat çözeltisi, kalay 2 nitrat çözeltisi ve alüminyum 3 nitrat çözeltisi var. Ve ben bunlara ne yapıyorum? Kadmiyum metali atarsam acaba demiş hangileri doğrudur? Yani 3 kaba da kadmiyum metali atmak istiyorum. Şimdi buna göre yorum yapacağız. Şimdi arkadaşlar burada bunların Aktifliklerini kıyaslayalım isterseniz. Bak bu çözeltide nitrat da var, bakır artı 1 var zaten. Kalay artı 2 var görüyorsunuz ki nitrat da var tabii ki de önemli değil nitratlar. Nitratlar seyirci iyonlar zaten. Şimdi burada bu iyonlar varken ben bunlara ne yapıyorum? Kadmiyumları atacağım. Kadmiyum atacağım arkadaşlar buraya. Kadmiyum metallerini buraya atacağım ayrı ayrı. Peki şimdi burada ben bunların aktifliklerini kıyaslayayım. Aktiflik demek aslında kim için aktiflik yalnız? Metal için aktiflik. Metal için aktiflik nedir dersek arkadaşlar elektron verebilme kabiliyeti. Evet. Şimdi burada bize ne vermiş yalnız bakıyorum. Bize hep indirgenme yani elektron alabilme kabiliyetlerini vermiş. O zaman indirgenme yönlü E0 değeri küçük olan aktiftir. Tamam mı? Yani burada E0 değeri en küçük olan kim? Alüminyum eksi 1.66. İndirgenme yönlü yazıldığında E0 değeri küçük olan aktif olur. O zaman burada alüminyum en aktiftir. Sonra bakıyorum eksi 0.40 yani kadmiyum geliyor. Sonra bakıyorum ki kalay eksi 0.14 ile. Sonra arkadaşlar artı 0.52 burada. Tabii ki bakırın indirgen potansiyelin en yüksek ama yükseltgen potansiyelin en düşük olduğunu gösterir ve bu durumda en pasif olan da bakırdır. Olay bu. Şimdi birinci kaba bakarsak ne var? Bak şimdi birinci kaba ben kadmiyum metali atıyorum ve orada kim var? Bakır artı 1 var. Bu durumda bak şimdi ne olur? Zaten kadmiyum bak görüyor musunuz? Kadmiyum bakırdan daha aktif. O zaman ne olur? Kadmiyum burada tabii ki artı 2'ye yükseltgenirken bakır artı 1 de bakıra indirgenir. Evet, bu tepkime burada meydana gelir. O yüzden arkadaşlar bu ifademiz doğru geliyor. Tabii ki bakır artı 1 iyonları indirgenir. Çünkü neden? Kadmiyum burada elektron verebiliyor daha aktif olduğu için. Peki ikinci kaba bakalım. İkinci kapta kim var? Burada arkadaşlar kalay artı 2 var. Yani kadmiyumla kalay artı 2'nin mücadelesinde bak kadmiyum kalaya göre de aktif. O zaman ne olur? Kadmiyum yükseltgenir. Kalay da bu durumda indirgenir. Yani kalay burada, kalay artı 2 burada kadmiyumdan gelen elektronları alarak indirgenmek zorundadır. Ama burada demiş ki hiçbir tepkime olmaz. Hayır, tepkime var. Olmadı. Yanlış oldu bu da. Devam edelim bakalım. Üçüncü kapta zamanla alüminyum artı 3 iyonları sayısı azalır. Bak şimdi ne olur? Kadmiyum geliyor. Nereye geliyor? Alüminyum artı 3 iyonlarına geliyor. Ama alüminyum artı 3 daha aktif. Der ki alüminyum kadmiyum yok. Kusura bakma sen burada elektron veremezsin. Ben senden daha aktifim. O yüzden herhangi bir şey burada değişiklik meydana gelmez. Ama diyor ki ne demiş? Alüminyum artı 3 iyonları derişimi zamanla sayısı zamanla azalır demiş. Bunun olması tepkime olduğunu gösterir. O yüzden bu ifade olmuyor. Cevap da yalnız bir, yani A seçeneğidir diyoruz. 5'teyiz arkadaşlar. Şimdi elimizde bir tane galvanik hücre var. Yani kendinden çalışan, dışarıdan müdahale yapmadığımız bir pil var görüyorsunuz ki. Ve burada ne oluyormuş diye bakarsak bakın şimdi olay şu. Bakır artı 1 bakıra indirgeniyor. Evet görüyorsunuz. İndirgenme nerede oluyordu hatırlayalım. Bak kimya yazarsak arkadaşlar katotta indirgenme olur. O zaman demek ki burada katot yarısı tepkimesi diye anlayacağız. Katotta ne olur? Bakın arkadaşlar bakır artı 1 iyonları elektron alarak bakır katısına geliyor. Evet. Anotta ne olur? Anotta ise bakın çinko sıfırdan çinko artı 2'ye yükseltgenmiş. Anot dediğimiz şey bu yani. Demek ki bak Buradaki çinkodan çıkan elektronlar iletken tel vasıtasıyla ve buradaki bakır elektrottan yürüyerek bu çözeltiye akıyor. Bu çözeltide bulunan bakır artı bir iyonları da bu elektronları alarak indirgeniyor. Ve aslında bu çinkoda elektron verdiği için, yükseltgendiği için ortama gene çinko artı 2 iyonları oluşturmaya devam ediyor ve çinko artı 2 iyonları derişimi tabii ki artıyor. Peki buna göre şimdi bakalım. B yarı hücresinde bakır artı 2 iyonları içeren çözelti vardır. Zaten arkadaşlar burada bakır artı 1 oluşuyor ve de zaten orada vardı zaten biliyoruz. O yüzden bu ifade doğru geliyor zaten. Devam edelim. Tuz köprüsündeki nitrat iyonları A'ya geçer. Şimdi bak burada tuz köprüsünde kim vardır? Potasyum ve nitrat iyonları var ya. Arkadaşlar olay şu. Anyonlar anota, katyonlar katota. Yani bak potasyum iyonları buraya gelecek. Potasyumlar buraya gelecek. Nitrat iyonları da hop buraya gelecek. O zaman demek ki nitrat iyonları A kabına gelir. O yüzden bu da doğru geldi. C bir kalsın. B kabında indirgenme olur. Zaten B katotlu indirgenme oluyordu. Zaten B tepkimesi buydu, görüyorsunuz ki doğru gelir. Elektronlar dış devreye çinkodan verilir. Evet, çinko elektron verir çünkü daha aktif olduğu için. Ama diyor ki A yarı hücresinde çinko elektronun kütlesi zamanla artar. Hayır. Bak ne olur? Çinko katısı elektron vererek çinko artı 2'ye dönüşüyor. Yani çinko elektronun kütlesi zamanla azalır. O yüzden bu ifademiz olmaz. Cevap da bu durumda C seçeneğidir diyoruz. Geldik 6'ya arkadaşlar. Demiş ki standart şartlarda demiş. Standart şartlar demek derişimlerin birer molar olduğunu söylemek demektir. Elimizde ne varmış? Nikel nitrat çözeltisine daldırılmış bir nikel metali var. Ve diğer tarafta ise çinko nitrat çözeltisine daldırılmış bir tane çinko metali var. Ve buradan oluşan bu yarı hücreler aslında tuz köprüsüyle birleştirilerek burada bir tane elektrokimyasal hücre oluşturuluyormuş. Ve burada zamanla çinko elektrodun kütlesinin azaldığı, nikelin de arttığı gözlemleniyor. Buna göre hangileri doğrudur? Bak şekli çizelim isterseniz. Sol tarafta arkadaşlar ve de sağ tarafta iki tane hücremiz var, tamam mı? Sol tarafta baktığımız zaman burada nikel katısını biz ne yapıyoruz? Nikel elektrotu arkadaşlar 1 molarlık, çünkü standart koşullar demiş. Nikel nitrat çözeltisine daldırıyoruz. Evet. Yani ortamda nikel artı 2 iyonları bulunuyor zaten, bunu anlayabiliriz. Nitrat da var ama önemli değil. Peki diğer tarafta ise arkadaşlar ne var? Çinko metali var. Çinko metalinde biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Onu da 1 molarlık çinko nitrat çözeltisine daldırıyoruz. Evet, burada ne var diye bakarsanız orada da Zn artı 2 iyonları vardır diyebiliyoruz. Tabi burada bir potansiyel fark oluşmuş. Tabi burada içerisinde ne var? Bir de tuz köprüsü var. Onu da şöyle biz belirtelim. Evet. Şimdi burada bu şekilde sistem varken diyor ki ama kendine oluşan bir sistemde çinko elektronun kütlesi zamanla azalır. Bak demek ki ne oluyor? Çinko çubuk zamanla elektron vererek aşınıyordur. Yani yükseltgeniyordur. O zaman burada yükseltgenme varsa yükseltgenme nerede olur? Anotta olur. Demek ki sağ taraf anottur diyeceğiz. Evet. O zaman diğer tarafta da nikel kütlesi artıyor demiş. Orada da zaten indirgenme olmak zorunda. Bak o zaman ne olur? Nikel artı 2 iyonları ne yapar? Elektron alarak nikel katısına dönüşür. O zaman bu da indirgenme olduğu için artı 2'den 0'a indirgenme olduğu için bu da zaten katotta olur deriz. Yani bak şimdi şöyle bir şey oluyor. Çinkodan çıkan elektronlar iletken tel vasıtasıyla bu çözeltiye akıyor. Bu çözeltide nikel artı 2 ile buluşan bu elektronlar nikel katısını oluşturuyor. Zaten çinko elektron verdiği için de çinko çinko artı 2'ye dönüşürerek kütlesi azalır. Peki bu duruma bakalım. Çözeltideki çinko artı 2 iyonları derişimi indirgenmiştir.
Arkadaşlar bu olur mu? Hayır. Çinko yükseltgeniyor. Bu ifademiz olmadı. Yanlış. Devam edelim. 6'da B şıkkını geçelim. C şıkkına bakalım isterseniz. Nikel elektrot anot olarak adlandırılır. Halbuki biz nikeli katot olarak baktık. O yüzden bu ifademiz olmaz. Peki hücre potansiyelinin değeri sıfırdan küçüktür. Hayır. Olay kendinden gerçekleşmiş. Galvanik bir hücre. O yüzden sıfırdan büyüktür. Bu da olmaz. Elektronlar dış devreye nikelden verilir. Hayır. Ne yapıyor? Elektronlar çinkodan beri geliyor. Evet, bu da yanlış oldu. Peki bakalım nikel artı 2 iyonlarının standart indirgen potansiyeli çinkodan büyüktür. Arkadaşlar şimdi burada kim aktif? Aktif olan elektron verendir. Yani çinko burada arkadaşlar nikelden daha aktiftir. Yani yükseltgenme potansiyellerine bakarsak aslında elektron verebilme potansiyeline bakarsak aktiflik sıralamasında çinko nikelden aktiftir. Ama indirgenme potansiyellerine bakarsak o zaman tam tersi olacaktır. Yani nikel artı 2 burada çinko artı 2'den büyüktür. O yüzden bu ifademiz de doğru gelir. Cevap da bu durumda B seçeneğidir diyoruz. Geldik arkadaşlar 7'ye. Evet, şimdi demiş ki istemli bir tepkimenin gerçekleştiği elektrokimyasal hücrenin şematik gösterimi verilmiş. Evet bak şimdi burada bu bölge o zaman nedir? Anottur değil mi? Yani önce anot yazılır. Sonra burada tuz köprüsü var. Bakın burası da katottur diyeceğiz. Hatta anot tepkimesini yazalım isterseniz. Anot tepkimesi yükseltgenmenin olduğu tepkime. Ne yapıyor? Krom arkadaşlar krom artı 3'e geliyor. Hocam artı 3 nereden geliyor diyorsun muhtemelen. Bak şimdi bileşik ne? Krom nitrat ya. Şimdi bak zaten nitratı yükseltgen basamağı eksi 1. O zaman burası 3 nereden geliyor? 3 de zaten kromun artı 3'ünden gelmesi lazım. Demek ki krom artı 3 ve bu olay krom 0'dan artı 3'e yükseltgendiği için 3 elektron vererek anota yazılır. Peki katot tepkimesi nedir? Katota indirgenme yazacağız. Bak buradaki olay ne? Kurşun nitrat. Bak altta ne var? 2 var görüyorsunuz ki. Bak burada nitrat eksi 1 olduğuna göre 2 kere eksi 1 eksi 2 demek ki buradaki kurşunun da artı 2 olması lazım yükünün sıfırlayabilmesi için. O zaman buradaki kurşun artı 2 iyonları elektron alarak kaç elektron alması lazım? 2 elektron alarak kurşun katısına gelir. Dolayısıyla bu tepkime gerçekleşiyor işte bakın görüyorsunuz ki zamanla. Ve demiş ki pil çalışır durumdayken hangisi doğrudur demiş. Şimdi bak ne oluyor bu durumda? Kurşun elektrot kütlesi zamanla azalır. Hayır bak şimdi olaya bakarsanız kurşun artı 2 iyonları kromdan gelen elektronları alarak kurşun katısına dönüşüyor. Yani kurşun elektrot kütlesi artıyor. O yüzden bu ifade olmaz. Krom artı 3 iyonları derişimi zamanla azalır. Halbuki krom ne yapar? Krom artı 3'e gelir değil mi? Elektron vererek. O yüzden krom artı 3 iyonları derişimi artar. O yüzden o da olmadı. D şıkkına bakalım arkadaşlar. Şurası katot mu? Hayır, burası anot. Kromun olduğu tepkime anottur. Olmaz. Hücre potansiyeli sıfırdan küçüktür. Olsaydı zaten olay pil çalışır vaziyette olmazdı. Dışarıdan bizim enerji vermemiz lazımdı. O yüzden bu da olmaz. Peki buna bakalım. Kurşundan kurşuna yarı hücresinde tuz köprüsünde katotlar katyon gelir. Şimdi arkadaşlar tuz köprüsünde neydi olayımız? Tuz köprüsündeki katyonlar nereye gidiyordu arkadaşlar? Katota gidiyordu. Evet. Anyonlar da arkadaşlar nereye geliyorlardı? Anota geliyorlardı. O zaman şimdi zaten burası katot olduğuna göre tuz köprüsünde katotlar otomatikmen nereye gelecek? Hop katyonlar gidecek arkadaşlar kurşun artı 2 iyonların çözeltisine. O zaman bu ifademiz doğru gelir. Cevap da arkadaşlar C seçeneğidir diyoruz.
8'deyiz arkadaşlar. Şimdi demiş ki yeterince kalsiyum sülfat sıvısı 9.65 amperlik bir akım kullanılarak 10 saat elektroliz edildiğinde katotta kaç gram kalsiyum metali birikir demiş. Şimdi kalsiyum sülfata baktığınız zaman arkadaşlar zaten sülfat yükü eksi 2 olan bir iyonumuzdur. Burası eksi 2 ise zaten kalsiyumun ne olması lazım? Artı 2. Zaten kalsiyum 2A'da yükü artı 2 olması lazım. Şimdi ne olur? Kalsiyum artı 2 iyonları zaten 2 elektron alarak ne yapıyorlar arkadaşlar? İndirgenerek kalsiyum katısı olarak oluşuyor. Zaten bu olay indirgenme katotta olur. Katotta biz ne yapabiliriz? Kalsiyum katısını elde ederiz. Peki ne diyor şimdi? 9.65 amper. Yani Q eşittir I çarpı T diyelim tabii ki. Ne kadar amper? 9.65 amper. Peki ne kadar zaman? 10 saat. Bakın şimdi buradaki zamanı bir saniye alacağız. 10 saat ise zaten 1 saat 3600 saniye. O zaman ne yapacağız? 10 çarpı 3600 yazacağız değil mi? Bu durumda bak şimdi buradaki sıfırlar gider. 1, 2, 3 sıfır var burada. O zaman burayı ne yaparız? 3 sıfırı halledersek o zaman 36 çarpı 9650 kulomb kadar bir devreden yük geçiyor. Bunu anlayabilirim değil mi? Peki bunu böyle gördükten sonra arkadaşlar biz şunu biliyoruz zaten. 1 Faraday demek zaten 1 mol elektron demektir. O da zaten 96.500 kulomb. Yani o zaman şöyle bir şey yapacağız. 1 mol elektron deseydik aslında bu 96.500 kulombtu değil mi? 96.500 kulomb diyorduk. Peki 36 çarpı 9650 kulomb olursa kaç mol elektrondur? Bak buradan ne olur? Sadeleşir. Burada kalır 10. Burada kalır 1 değil mi? İçler dışlar çarpımları arkadaşlar. X dediğimiz şey aslında 36 bölü 10'dur. Bakarsak 3.6. Yani devreden 3.6 mollük elektron geçiyor. Bu aslında neydir? Devreden geçen elektronun mol sayısı. Yani burada 3.6 mollük bir elektron geçtiğini anlayabiliriz. Peki bak 2'ye karşılık 1. Yani 2 mole karşılık 1 mol. O zaman 3.6 mole karşılık ne olur? 1.8 mollük kalsiyum birikmez mi? Evet. O zaman bize ne soruyor? Kalsiyum ne kadar biriktiğini soruyor. Zaten 1 mol kalsiyum olsaydı bu aslında 40 gramdı arkadaşlar. 1.8 gram olursa ne olur? Bu durumda arkadaşlar tabii ki 72 mi geliyor? Evet, 72 gram gelir. Cevap da bu durumda D seçeneğimiz oldu. Geldik 9'a arkadaşlar. Güzel bir soru, dikkat edelim. Şimdi 25 santigrat derecede elimizde 0.01 molarlık gümüş nitrat çözeltisi var. Şimdi buradaki nitratın önemi yok. Gümüşün derişimi nedir? Gümüşün yükü nedir derseniz, hani gümüş nitrat dersek arkadaşlar nitratı yükseltgen basamağı zaten eksi 1 olduğu için gümüş yükseltgen basamağı otomatikman artı 1 olacak. Yani çözeltimizde 0.01 molarlık gümüş artı 1 iyonları var. Ben buna ne yapıyorum? Buraya arkadaşlar bir tane gümüş metali daldırıyorum. Evet, gümüş elektrot burada var. Peki diğer tarafta ise başka bir kabımız var arkadaşlar. O kapta ise arkadaşlar aynı şekilde bu sefer kadmiyum nitrat. Bakın kadmiyum nitrat dediğimiz zaman da aslında şu olacaktır. Kadmiyum nitratta bak şurada nitrat eksi 1 olunca kadmiyum yükseltgen basamağı da artı 2 oluyor. Yani ortamda 0.01 molarlık kadmiyum artı 2 iyonları varken de ben buraya ne yapıyorum? Kadmiyum metalini daldırıyorum. Tabii ki burada bir pil potansiyeli oluşacak. Evet. Bak burada bir potansiyel olacak. Çünkü içeride bir de ne yapıyoruz? Tuz köprüsü falan da bağlamışız zaten. Burada pil potansiyeli ve P volt olarak ölçülmüş.
Buna göre diyor ki burada ölçülen P'nin standart hücre potansiyeli E0 cinsinden değeri nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar olay ne? Hemen ona bakalım. Şimdi bizim burada standart koşullarda olayımız değil. Yani derişimleri birer molar olsaydı standart koşullarda ama derişimleri farklı. O zaman bizim burada kullanmamız gereken bir formülümüz var. O da şudur. E eşittir diyeceğiz. E0 pil eksi 0.0592'dir orijinalinde ama demiş ki 0.059 alın demiş. 0.059 bölü N çarpı log Q. Şimdi bunların hepsinin anlamını size ben açacağım. Şimdi öncelikle buradaki P değerimiz neymiş? Arkadaşlar E değerimiz zaten P kadarmış. Şimdi onu bulacağız ama öncelikle E0 değerini bulalım. E0 değeri şudur. Kim aktiftir diye bakarsak arkadaşlar ona bakalım. Bak bize ne yönünü vermiş? İndirgenme yönünü verilmiş. İndirgenme yönünü verildiğinde E0 değeri küçük olan anottur. Yani aktif olan anottur. O zaman biz burada ne yapacağız? O zaman şunu diyeceğiz. Kadmiyum tarafı anottur. Anottan çıkan bu elektronlar hop ne yapacak? Bu tarafa doğru akacak. O zaman şöyle bir şey oluyor. Anot tepkimesini hemen yazalım isterseniz. Anot tepkimesinde kadmiyum metali yükseltgenerek, kadmiyum artı 2 iyonlarını yükseltgenerek arkadaşlar E0 değeri ne oluyor bu durumda? 0.40 oluyor. Yani ne yaptık? Burayı eksiyle çarptık zaten. Çünkü hani girenleri ürünleri, ürünleri girenleri aldık. Peki diğer tepkimemiz ne olacak? O da katot tepkimesi. Onu aynen alacağız. Çünkü orada indirgenme olması lazım. Gümüş artı 1 iyonları elektron alarak arkadaşlar ne yapar? Gümüş katısına gelir. Ve bu durumda E0 değeri zaten neymiş? 0.80 volt. Evet, bunu böyle yazabiliyorsunuz. Şimdi ben bunu toplayacağım. Tabii ki burada şu iki kat sayısını unutmuyorsunuz. Bunu 2 yazacağız. Elektronlar birbirine git götürsün. O zaman ne olur bu durumda? Hani tabii ki E0 değeri herhangi bir şeye çarpmıyoruz. Onu söyleyelim. Net tepkimemiz şudur. Net tepkime çok önemli burada. Net tepkimede kadmiyum metali artı 2 tane gümüş artı 1 iyonları. Evet. Sonuç olarak da bakarsanız kadmiyum artı 2 iyonları artı 2 tane gümüş katısına geldik. Ve buradaki E0 pil potansiyelimiz nedir dersek o da zaten 1.20 volt. Eğer bu buradaki derişimlerimiz birer molar olsaydı zaten pil potansiyelimiz 1.20 volt olacaktı. Ama derişimler farklı geldi. O zaman biz burada ne yapacağız? Bir de Q'yu bulacağız. Q nedir arkadaşlar? Q aslında dengedir. Q arkadaşlar hani denge dediğimiz şey ne aslında? Bakın net tepkimede şu katıları almıyorsunuz zaten. Ne olur? Kadmiyum iyonları derişiminin birinci kuvveti, çünkü önünde 1 var. Bölü gümüş artı 1 iyonları derişiminin yalnız neydir? Karesidir. Bak bunu böyle yazıyorsunuz, tamam mı? Önemli. Şurayı silelim isterseniz, yerimiz kalmadı arkadaşlar. Şunda işimiz pek yok zaten. Evet, görüyorsunuz ki. Hemen ben buradan Q'yu bulayım. Q nedir dersek Q eşittir. Kadmiyum iyonları derişimi ne kadar? İkisi de zaten 0.01 molardı. Yani 10 üzeri eksi 2 molar bölü. Diğeri de 10 üzeri eksi 2'nin yalnız karesi. Evet bak buradan ne gelir? 10 üzeri eksi 2 bölü 10 üzeri eksi 2'nin karesinden 10 üzeri eksi 4'ten 10 üzeri 2 gelir. Evet, Q'muz bu. Evet peki bu kalsın. Şimdi artık yerine yazacağım. Arkadaşlar buradaki E dediğimiz şey P'ymiş zaten. P eşittir diyeceğim. E0 değerimiz zaten 1.20 volt görüyorsunuz. Bunu yazdık zaten. Eksi diyeceğiz. Eksi 0.059 bölü n'imiz kaç? Devreden kaç elektron geçiyor? Bakın 2 elektron geçiyor, görüyor musunuz? O yüzden bölü 2 diyeceğiz. Çarpı log Q. Log Q dediğimiz şey 10 üzeri 2. Evet. Bak şimdi ne olur? 10 üzeri 2'nin logaritması 2'dir. O zaman burada 2'ler gider. Ne kalıyor o zaman bakarsınız? P değerimiz eşittir.
20 eksi 0.059. Zaten 1.20 dediğimizde E0 değeridir aslında bakarsanız. Bu durumda E0 eksi 0.059 olmuş olur ve cevabımız da A seçeneğimiz oldu diyoruz. Çok güzel bir sorudur. Geldik dersimizin son sorusuna arkadaşlar. Şimdi diyor ki elektrolitik bir hücrede sıvı Cr-Clx bileşiği elektroliz edilirken demiş 28.950 kulomb akım geçirerek 2.6 gram krom metali ve bir miktar klor gazı elde ediliyormuş. Buna göre hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız? Burada şimdi öncelikle şu Cr-Clx bileşiğine bakalım. Şimdi klor zaten 7A'da ve yükseltgen basamağı eksi 1'dir. Ve burada Cr de zaten ne olur? Artı X olur. Yani o zaman şöyle bir şey oluyor. Cr artı X iyonları X elektron, yani X tane elektron alarak aslında ne yapar? Krom katısına dönüşür ki bu olay indirgenme. İndirgenme nerede olur? Anotta olur diyebiliriz. Anotta bu tepkime gerçekleşir. Katotta ise şu olur arkadaşlar. Orada da klor eksi 1 iyonları tabii ki yükseltgenerek klor gazına gelerek aslında 2 elektron ne yapıyor? Veriyorlar diyebiliriz. Olay bu. Şimdi bunu böyle gördükten sonra diyor ki 2.6 grammış krom. Evet, 2.6 gram kaç moldür? Arkadaşlar bakın 1 mol dediğimiz zaman kromda zaten 52 gramdır. O zaman 2.6 gram dersek hani 26 olsa 0.5'tir, yarısıdır ama o zaman 0.05 mol. Demek ki biz ne elde ettik? 0.05 mol aslında burada krom katısı elde ettik. Bunu böyle görebiliyoruz. Aynı zamanda diyor ki 28.950 kulomb akım geçiyormuş. Şimdi normalde arkadaşlar 1 mol elektron yükü aslında 96.500 kulomptur. Değil mi? Bunu böyle biliyoruz. O zaman aslında 28.950 kulomb olduğu zaman kaç mol elektrondur arkadaşlar? Bu tam da bunun 0.3 katıdır. Yani devreden 0.3 mol elektron geçiyor. Evet. Yani 0.3 mol elektron geçiyor, tamam mı devreden? Evet. O zaman bak şimdi ne olur? 1'e karşılık X. O zaman 0.05'e karşılık 0.3 yani 0.30. Bak kaç katı? 6 katı. O zaman X'in ne olması lazım? 6 olması lazım. Yani o zaman X'i ben buldum. O zaman bileşiğimiz CRCl6. Yani oradaki krom yükseltgen basamağı artı 6 olması lazım. O zaman bu ifademiz yanlış oldu. Katotta krom metali birikir. Zaten katotta indirgenme olması lazım. Bu madde artı 6'dan 0'a indirgendi. O yüzden katotta krom metali birikir. Doğru geldi arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Ne demiş? Diğer soruya baktığımız zaman diyor ki toplanan klor gazının normal şartlardaki hacmi 3.36 litre demiş. Şimdi bakalım arkadaşlar bizim olayımız ne? Devreden ne kadar yük geçiyor? 0.3 mollük yük geçiyor. Yani 0.3 mollük bir elektron geçiyor değil mi? Aynı elektron çünkü biri veriyor diğeri alıyor. Şimdi arkadaşlar burada 2 K sayısına karşılık 0.3 mol ise 1 K sayısına karşılık ne kadar klor gazı birikir? Tabii ki bunun yarısı yani 0.15 mollük klor gazı birikir diyoruz. Pekala bu kaç litredir? 1 mol klor gazı olsaydı aslında bu normal şartlar altında 22,4 litreydi. Ama 0.15 mol varsa kaç litredir? Bunun bak 1,5 olduğunu düşünelim. 33.6. O zaman bunun bir tane sıfır kaydırırsak 3.36 litre olduğunu anlarım. Cevap da bu durumda bu da doğru gelir. 3 de doğru geldiği için ne oluyor tabii ki? D seçeneği oluyor. 2 ve 3 oluyor diyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın testimizi bitirmiş olduk. Test 92'de bu şekilde bitti. Şimdi size bir tane ödev vereyim hemen. Test 93. Ben videoyu yükleyene kadar o testlerde de zaten organik kimya ile alakalı sorularımız var arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Organik kimya ile alakalı olan sorularımızı yapalım ve ben burada soruları çözdükten sonra da sizler güzel bir şekilde sorularımızı cevaplarsınız ve yapamadıklarınızı anlarsınız. Çünkü hedefimiz full arkadaşlar. Haydi bakalım, görüşmek üzere.